Türkiye Ekonomi Politikaları Araştırma Vakfı, Türkiye İstatistik Kurumu'nun iki bin on bir yılından bu yana açıklamadığı illerin gayri safi yurt içi hasıla rakamlarını gece ışıklarını kullanarak hesapladı. TEPAV'ın araştırmasına göre İstanbul, Ankara ve İzmir Türkiye gayri safi yurt içi hasılasının onda dördünü oluştururken en düşük gayri safi yurt içi hasılaya sahip Ardahan'da bu rakam üç yüz milyon doları aşamadı. Çalışmada gayri safi yurt içi hasıla değerleri hesaplanamayan ya da eksik hesaplanan alt bölgeler için gece ışıkları temsil gücü yüksek bir ölçüm sunmaktadır. Gece ışıkları verileri ekonomik aktivitelerin ölçümü için yakın bir temsil oluşturduğu gibi nüfus hareketleri, şehir dinamikleri ve bölgesel gelişmişliklerin ölçümünde de kapsamlı bir çalışma alanı sunmaktadır denildi. Buna göre iki bin on üç yılında en fazla gayri safi yurt içi hasılaya yüz on yedi milyar dolarla İstanbul sahip. İstanbul'u yaklaşık elli iki milyar dolarla İzmir ve Ankara takip ediyor. İstanbul iki bin on üç yılında tek başına Türkiye gayri safi yurt içi hasılanın altıda birini oluşturuyor. İlk üç sıradaki İstanbul, Ankara ve İzmir, Türkiye'nin gayri safi yurt içi hasılanın onda dördünü oluşturuyor. Araştırmada gayri safi yurt içi hasıla hesaplamaları dört ayrı renkte temsil edildi. Elazığ açık mavi renkle gösterilerek gayri safi yurt içi hasılada sınıf atlayan orta yüksek grubunda yer aldı. Elazığ Türkiye'ye nazaran ortalama olarak daha hızlı büyüyen şehirler sıralamasında gösterildi.